Yepyeni bir videoya selamun aleyküm gençler. Bugün sizlerle Dream League Soccer'da nasıl para kasılır kolay bir şekilde, nasıl elmas çoğaltılır bunu göstereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Yani hemen olayı uzatmadan girin. Bu arada kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. En son Toni Kroos'u ben transfer etmiştim. Toni Kroos'tan sonra da 3 mü 2 ya da 3 3, aynen 3. Savic geldi, Jovetic geldi ve Alexander, bu Alexander mıydı? Alex Chamberlain, aynen Chamberlain'i transfer ettim. Yedeklerim de bu şekilde. Genellikle az kadromda şöyle oluyor. Böyle bir kadro düzenledim. Yaklaşık bu kadroyu kurmam. Çok eskiden oynuyordum, öyle kurdum. Her neyse uzatmayayım pek. Bakın arkadaşlar, burada sadece iç sahada olan maçları oynuyorsunuz. Yani size hemen göstereyim ben. Bu maçtan çıkıyoruz. Çünkü kendi sahamızda olduğumuz için, kendi stadyumumuzda olduğumuz için ek para alacağız. İç saha parası. Gruptan çıkıp çıkmama benim için önemli değil. Şahsen para kasım yeter. O şekilde oynuyorum ve Hull'la maç yapacağım şimdi. Küresel ikinci tur ve iç sahadayım. Size göstereceğim şimdi. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere maçı bitirdim ve 61 coin aldım. Yani altın. Bunu yani daha fazla kazanmak istiyorsanız daha fazla gol atabilirsiniz. Ben 4 tane gol attım. Eğer stadyumunuz benden yüksekse 20 altın değil daha üstünde alabilirsiniz. Yani başkadan ticaret. Yani bu. Bir de ekstra izleyerek, bonus izleyerek de paranızı ikiye katlayabilirsiniz. Ben her zaman ikiye katlıyorum. Şu an 122 oldu. Bu taktik de en az 800 altınla tahminen 2000 altın arasında yapabilirsiniz. Yani bu oynayışınız zamanınıza bağlı. Mesela az oyuna giren biriyseniz daha az kasarsınız veya çok girerseniz çok kasarsınız öyle. Gene bu sefer iç saham, yani bunu anlattım zaten. Sadece kendi sahanızda olan maçları yapın. Gol atmaya bakın. Stadyumunuzu yükseltin işte bu. Ve diğer şeye geldiğimizde ise burada canlı maçlar oluyor bildiğiniz üzere. Yani online. Bu online maçlarda şu gördüğünüz sol üst hemen ayarların altında 19 diye bir şey. Ya sizde sayı yazar. 16 olur, 12 olur, 13 olur. Yani bunu indirebildiğiniz kadar düşürün liginizi. Nedenini açıklıyorum. Zaten oyuna ilk başlayanlar hep 20. lig, 19. lig gibi liglerde başlar ve takımları genellikle 1-2 tane iyi oyuncular olur veya en fazla 3 tane. Böyle yaparken etkinliklere katılıp kazanabilirsiniz. Daha fazla para alabilirsiniz. Hem de online oyunlardan yapabilirsiniz ama ben daha çok online oyunlara önermiyorum. Etkinlikleri öneriyorum. Etkinliklerde daha kolay, daha basit bir şekilde hedefe ulaşabiliyorsunuz. Yani bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.